Sizin de belirttiğiniz gibi bir milyon üç yüz altmış sekiz binle Cumhuriyet tarihinin en büyük rekorunu kırmış olduk.
İşte Avrupa'nın Türkiye'ye daha düşük fiyatlı, işte ucuz araç piyasaya sürmesi bu talebi de e, rekoru da arttırdı. Bir de bir taraftan bakıyor, bakıyorsun bir Çinlerin bir ağırlığı oluşmaya başladı. Bu iyi bir şey mi? Yani bunu samimiyetle soruyorum. Bu iyi bir şey mi?
Tabii. Yani rekabet kaçınılmaz.
Tamam.
Sonuçta baktığınız zaman e, otomotiv sektöründe her on senede bir çok önemli değişimler yaşanıyor. Yani bir dönem tamamen Japon rüzgarı vardı, Güney Kore vardı.
Vardı, evet. Evet.
Tabii Çinlilerin daha yıkıcı geliş bir sistemi var. Fakat e, pazarın derinleşebilmesi için, yani Türkiye'de her zaman Avrupa Birliği mesela Türkiye'deki otomotiv sektörünün inanılmaz gelişimine sebebiyet vermiştir. Çünkü rekabet bizde e, bir anda kaliteyi yükselten bir olgu olarak ortaya çıkıyor. Seneler önce Avrupa'da bir toplantıya katılmıştım. O sene e, ülke olarak ürettiği hiçbir araba geri çağrılmayan tek ülkeydi Türkiye. Hmm. Şimdi bu Türkiye'ye yeni yatırımları da getirecek ve tabloya baktığımız zaman bu sene kırk milyarı aştık otomobil e, ihracatında.
İhracatı.
Rekabet yatırımlarıyla beraber geldiği zaman kaliteyi yükseltiyor. O kalitenin yükselmesi de e, Türkiye'nin hem pazar payını arttırmasını, daha kaliteli çıkmasını sağlayacaktır. Onun için e, bu konuda sektörde Otomobil Sanayiciler Derneği'nde de doğru rekabet yapıldığı anda herhangi bir korkudan ziyade o dönüşümün e, gardını alma e, heyecanı bekleniyor. O yüzden e, Türk otomotiv sektörüne baktığınız zaman tüm kanallarıyla, yani yan sanayisiyle, otomobil üretimiyle artık dünyada en üste çıkan e, grup içerisinde.